Herkese merhaba. Bugün sizlerle ağır bir modelin yapımını paylaşmak istiyorum. Modelim iki renkli bir model. Gerçekten ağır bir model. Yapımı biraz zaman alıyor. Çok da şık, çok da hoş duran bir model. Ben modelimin yapımına geçmeden önce öncelikle iki model arasında 7 zürafa yaptım. 7 zürafadan sonra 3 adet ikili sinek kanadı yaptım. Ve yine 7 zürafa yaparak modelimin yapılışına geçeceğim. Ben burada 3 adet sinek kanadı yaptım. 3 tane. Ama bu örnek olarak çıkarttığım bir model olduğu için 3 tane bıraktım. Daha da fazla aralısı açılabilir bu modelinde. Çok da güzel, çok da çok şık durur arası açıldığında da. Şimdi modelimin yapımına geçmek istiyorum. Öncelikle 4 adet zürafa yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. zürafam. 4 adet zürafayı yaptıktan sonra en baştaki zürafama gidiyorum. 4. zürafama şöyle başa getirdim ipimi ve buradan sona kadar yine zürafa yaparak burada zürafa sayım 3'e düşecek. 1, 2 ve 3. zürafam. 3 zürafayı tamamladım ve yine başa geliyorum. Başa geldim ve yine sona kadar zürafa yapıyorum. Burada 2 adet zürafa yapacağım. 2 adet zürafa yaptım ve yine en başa ipimi getirdim. Burada bir adet zürafa yapacağım ama zürafamı geniş bırakacağım. Çünkü şöyle göstereyim, bu şekilde bir boşluk bırakacağım zürafamı. Burada yuva olarak kullanacağım bu zürafamın içerisine. Ve bu zürafamın içerisinden de geriye geliyorum. Şöyle iğnemle tutayım buradan. En başa getirdim ipimi ve düğümümü attım. Başa geldiğimde, ipim başa geldiğinde buraya 4 adet pırpır yapacağım. Pırpırlarımı göstereyim. Pırpırlarım bu boyda olacak. Şöyle göstereyim. Bu boyda 4 adet pırpır yapacağım.
2, 3 ve 4. pırpırım. 4 adet pırpırımı yaptıktan sonra en baştaki pırpırıma ipimi getiriyorum. Şöyle yapayım. En baştaki pırpırıma ipimi ekledim. Ve burada zürafa olarak üstü devam edeceğim ama en baştaki kendi ipime eklediğim pırpırın içerisine de bir adet zürafa yaparak zürafalarımı artırıyorum. Yani bu sırada toplamda 5 adet zürafa olacak. Şöyle birinci zürafamı yaptım. Kendi içerisine yaptım. İkinci zürafamı hemen yandaki pırpırıma yapıyorum. Üçüncü zürafam yine yandaki pırpıra geçiyorum. Dördüncü zürafam ve buraya bir adet zürafa daha yapacağım. Sondaki pırpırımın içerisine de bir tane fazla zürafamı yapıyorum. Ve bu sırada toplamda 5 adet zürafam oldu. Şimdi yine ipimi en baştaki zürafama getiriyorum. Burada yine baştaki zürafama bir zürafa yapacağım. Ve burada da 6 adet zürafam olacak. Yine diğer zürafalarımın üzerine de zürafa yaparak sona kadar ilerliyorum. 3, 4, 5 ve aynı şekilde sondaki zürafama da bir tane fazla zürafa yapıyorum. Ve bu ikinci sıramda da toplamda 6 adet zürafa olmuş oldu. Şimdi en başa geliyorum. En başa geldim. İpimi ekledim. Burada azaltmaya başlıyorum. Bu sırada ikinci sırada 6 adet olmuştu. Bu sırada 5 adet zürafam olacak. Bunun için hemen yandaki zürafama şöyle ipimi ekledim ve sona kadar zürafa yaparak devam ediyorum. Ve bu sırada da toplamda 5 adet zürafa olacak. 4 ve sondaki zürafaya da Bir adet zürafamı yapıyorum. Ve görüldüğü üzere üst sırada 5 adet zürafam oldu. Buradaki ipimi şöyle göstereyim. Buradaki ipimi direkt yuvamın içerisine indiriyorum. Bu şekilde yuvamın içerisine indirdim. Ve buraya da aynı buradaki gibi yine 4 adet pırpırımı yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. pırpırım. 4 adet pırpırımı yaptım. İpimi en baştaki pırpırıma ekliyorum. Ve buraya baştaki pırpırıma bir adet zürafa yaparak sona kadar ilerliyorum. Bu ikinci zürafam, üçüncü zürafam, dördüncü zürafam ve sondaki pırpırımın içerisine bir zürafa daha yapıyorum. Ve yine ipimi en baştaki zürafamın içerisine getiriyorum. Buraya yine bir adet zürafamı yapıyorum. Bir adet zürafamı yaptım. Sona kadar yine zürafalarımı yaparak ilerliyorum. Dördüncü ve beşinci zürafam. Burada yine sondaki zürafanın içerisine bir adet zürafamı yapıyorum. Ve yine ipimi en baştaki zürafama getirdim. En baştaki zürafama geldim. Ve hemen ikinci zürafama ipimi ekleyerek bu sırada toplamda 5 adet zürafa yapacağım. 2, 3, 4 ve 5. zürafam. Bu sırada da 5 adet zürafamı tamamladıktan sonra ipimi yine yuvamın içerisine indiriyorum. Buradan hemen yandaki zürafalardan ipimi aşağıya doğru indiriyorum.
İpim aşağı kadar indi ve buradan sonra yana zürafalarımı yaparak modelime devam ettiriyorum. Ben burada ipimi kesiyorum ve renkli ipime geçeceğim. Renkli ipimi alıyorum. Öncelikle pembe ipimi alıyorum ve pembe ipimi burada yaptığım zeminlerden ilkinin ilk zürafasına ekliyorum. Evet. İpimi böylelikle ilk modelime eklemiş oldum ve burayı, bu 5 zürafanın üzerine 4 adet zürafa yapacağım. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. zürafam. 4 adet zürafamı yaptım. İpimi en baştaki zürafama getiriyorum. Şöyle ve yine sona kadar zürafa yaparak devam ediyorum. Burada bir tepe oluşturacağım. 2 ve 3. zürafam. Yine en baştaki zürafama ipimi ekledim. Düğümümü attım. Buraya 2 zürafamı yapıyorum. 2 zürafamı yaptım. Yine başa geldim. Başa geldim ve bir adet zürafamı yapıyorum. Bir adet zürafama geldim. Yaptıktan sonra yine tepedeki zürafamın tepesine ipimi bu şekilde düğüm yapıyorum. Ve buradan öncelikle buraya sol tarafa ipimi direkt indiriyorum. En alttaki zürafamın içerisine ipimi indirdim. Şöyle ipimi bir düzelteyim. Şöyle göstereyim burada da. Zürafamın içerisine indirdim ve burada görüldüğü üzere 5 adet ikili sinek kanadı yapacağım. Yani buradaki yaptığım yuvanın içerisine öncelikle ipimi ekliyorum. İpimi ekledikten sonra buraya küçük bir pırpır yapıyorum.
Bu pırpırım çok küçük oldu. Biraz daha büyütmem gerekiyor. Pırpırımı yaptım. İpimi pırpırımın tepesine düğüm atıyorum ve ipimi hemen yuvamın içerisine indiriyorum. Ve burada bir adet sinek kanadını yapmış oldum. İkinci sinek kanadıma geçiyorum. Yine aynı boyda bir pırpır. Şöyle pırpırımın tepesine düğümümü atıyorum ve ipimi yuvama indiriyorum. Yine bir adet küçük pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın tepesine düğümümü atıyorum ve ipimi yuvama indiriyorum. Yine bir küçük pırpırım. Pırpırımın tepesine bir düğüm ve yuvaya ipimi indiriyorum. 4 taneyi tamamladım ve bu da 5. pırpırım. Pırpırımı yaptım. Tepesine düğümümü attım ve ipimi yuvama indirdim. Böylelikle bir tarafın sinek kanadını tamamlamış oldum. Burada bir adet yuva yapıyorum, yine küçük. Tepeye geliyorum ve buraya bir adet şöyle bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı da yaptım ve ipimi burada da hemen yan tarafa aşağıya sondaki zürafama ekliyorum. Ekledikten sonra burada geriye dönüyorum. Tepeye geliyorum. Çünkü sinek kanatlarımın tümünün, buradaki sinek kanatlarımın tümünün aynı yöne bakmasını istiyorum. Burada hemen ipimi yuvaya indirdim. Ve burada da bir adet pırpırla başlıyorum. Pırpırımı yaptım. Tepesine düğümümü attım ve ipimi yuvaya indirdim.
Aynı işlemleri 4 kez daha yapacağım. Yani toplamda 5 adet sinek kanadını da bu yuvanın içerisine yapmış olacağım. Bu ikinci pırpırımı yaptım. Tepesine düğümümü attım ve yuvaya indim. Yine pırpırımı yapıyorum. Tepesine düğümümü atıyorum ve ipimi yuvaya indiriyorum. Yine son kez pırpırımı yaptım. Tepesine düğümümü atıyorum ve ipimi yuvaya indiriyorum. Böylelikle bu taraftaki beşliği de tamamlamış oldum. Ve ipimi alttaki yeşil zürafama düğüm yaparak kesiyorum. Şöyle şuradan ipimi kestim. Pembeyi böylelikle ilk işlemi bitirmiş oldum. Burada diğer renk ipimi alarak bu ortada bıraktığım pırpırın tepesine 3 adet minik pırpır yapacağım. İpimi pırpırımın tepesine ekliyorum ve buraya 3 adet minik pırpır yapacağım. Bu boylarda. Şöyle göstereyim. 1, ikinci ve üçüncü son pırpırımı da şöyle yapayım. Üçüncü son pırpırımı da yaptım ve ipimi kesiyorum. Evet, böylelikle modelin ilk kısmını tamamlamış olduk. Şimdi ikinci kısma da aynı şekilde aynı işlemi bu sefer mor renkli iple yapacağım. Yine mor ipimi buradaki ilk zürafamı ekliyorum. Ve böylelikle bu tarafın modeline de başlıyorum. Ben bu taraftaki modelimi tamamlayayım. Mor renkli modelimi tamamlayayım. Devam edelim.
Evet, ben ikinci modelimdeki mor kısmı da tamamladım. Mor rengi de tamamladıktan sonra ortaya çıkan görüntü gerçekten muhteşem. Dediğim gibi bu iki model arasına aralık daha da ben 7 zürafa yaptım. 7 zürafanın arasına örnek olduğu için 3 tane ikili sinek kanadı koydum. Ama buraya tamam yine 7 zürafa ya da zürafayı azaltıp daha da fazlalaştırılabilir. Bu sinek kanatlarının arası açılabilir ya da farklı bir süsleme de yapılabilir. Ama dediğim gibi arası şu kadar dahi açılabilir. Şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde bu aralıkta da olabilir. Yapımı ağır, evet biraz zaman alıyor ama ortaya çıkan görüntü gerçekten muhteşem. Çok hoş, çok şık duruyor. Hem yazmalarda, özellikle düz yazmalarda çok güzel olacağını düşünüyorum ben. Aynı